Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlere Profilo bulaşık makinelerinde E yirmi yedi hatası nedir? Bu konu hakkında bilgi vereceğim. Sizlerin de cihaz ekranınızda bu şekilde E yirmi yedi hatası görüyorsanız bilin ki cihazınıza düşük voltaj gelmektedir. Yani cihazın takılı olduğu prizdeki enerji yüz doksan voltun altına düştüğü zaman cihazımız kendini korumaya alır ve çalışmayı durdurur. Ekranda da E yirmi yedi hatası verir. Bu bir cihaz hatası değildir. Yani bulaşık makinesinin arızalı olduğunu göstermez. Bu sadece cihazın takılı olduğu prizdeki enerji düşük olduğu için sizlere bir uyarıdır. Böyle bir durumla karşılaşmanız halinde yapmanız gereken işlem bu prize gelen voltajı yükseltmek. Bunu da büyük ihtimalle bölgenizdeki elektrik dağıtım firmasına arayarak ya da onlara bir, e, dilekçede, dilekçeyle başvuraraktan sorun çözebilirsiniz. Bilginiz olsun. Yani bu bir cihaz arızası değildir. Boş boşuna cihazda bir sorun düşünüp de yetkili servis aramanıza gerek yok. Farklı bir prizden deneyerekten çözüm de arayabilirsiniz. Belki sadece o priz bozuktur. O prize düşük enerji geliyordur. O yüzden başka prizden de cihazı çalıştırmayı deneyebilirsiniz. Ama çözüm bulamazsanız, hep bu arızayı veriyorsa mutlaka, e, elektrik dağıtım firmalarından evinize gelen voltajı yükseltmenizi yükseltmenizi isteyeceksiniz. Bilginiz olsun. Videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olun.